Ayşegül abla. Ayşegül abla babam çok kötü.
Korkma. Bir şey olmayacak, tamam mı? Korkma, bak ben buradayım.
Ya ona bir şey olursa?
Olmayacak. Baban atlatacak bunu, bir şey olmayacak. Sen bana inanmıyor musun?
Büyükler hep yalan söylüyor.
Bu sefer değil. Bu sefer değil Sinan. Geçecek. Tamam mı?
Ne zaman getirmişler?
Az önce.
Nasıl olmuş, bir şey söylediler mi?
Şu iki genç getirdi amirim.
Çağır şunları bakayım.
Gençler bir bakın buraya.
Gençler, siz bu adamı nereden aldınız?
Cenaplar civarından.
Orada bugün silahlı çatışma oldu lan.
Vallahi biz silahlı çatışma görmedik abi. Oğul yolda durdurdu, biz de aldık geldik.
Tamam. Ulan Poyraz, ne işler karıştırıyorsun yine ya. Efendim amirim. Evet amirim, ben de o işle ilgileniyorum. Evet amirim, evet. Tamam peki amirim. Geliyorum. Beyler.
Buyurun amirim.
Ben şimdi emniyete gidiyorum. Ameliyattan çıkınca bana haber verin. Siz de buradan ayrılmayın, tamam mı?
Tamam amirim.
Alev abla, babam nasıl oldu?
Merhaba, ben kardiyolog Ayşegül Çilingir. Durum hakkında bilgi alabilir miyim?
Tabii. Tatlım sen otur istersen ben geleceğim, tamam mı yanına? Hala ameliyatta kendisi. Geldiğinde kan kaybetmişti. Ama doktorlar elinden geleni yapacaktır, merak etmeyin.
Teşekkürler.
Maktul bu mu?
Maktul diyor ya.
Maktul değil hakim bey, yaralı. Kendisinin beyin ölümü gerçekleşmedi henüz.
Evladım senin suçun ne?
Suçum sevmek hakim bey.
İtiraz ediyorum. Çok arabesk.
Kabul edildi.
Efendim, müvekkilim Bahri Umman'ın hayatını kurtarmak adına cansiperhane bir şekilde kendini kurşunların önüne atmış, akabinde göğsünden vurulmak suretiyle yaralanmış ve şu anda ölümle cebelleşmektedir.
Doğru mu bu?
Hakim bey ben ölmeyeyim ya. Ölemem ben şu anda ya. Ya hayır, ben ölsem sizin elinize ne geçecek ki? Tabakta kalan son pirinç tanesi gibi benim arkamdan da ağlamaz kimse. Hakim bey, kimsem yoktur. Sevenim azdır. Hah.
İtiraz ediyorum. Duygu sömürüsü yapıyor.
Kabul edildi. Yahu hiç mi sevenin yok senin?
8 yaşında dünya tatlısı bir oğlum var. Ellerinizden öper. Bir de sevdiğim kadın. Dünya güzeli. Yalnızca ikisi var hakim bey.
O kadar mı? Oğlum sen bu hale nasıl geldin?
Anlatayım hakim bey. Beni kötü yetiştirdiler. Annem de babam da bana gerekli eğitimi vermediler. Yaşamak için demek istiyorum yani.
İtiraz ediyorum. Anne babaya söz hakkı doğuyor.
Sen bir sus bakalım. Oğlum devam et.
Bana yaşamasını öğretmediler hakim bey. Daha doğrusu bana her şeyin öğrenilerek yaşanacağını öğrettiler. Yaşanırken öğrenileceğini öğretmediler. Ben de kolayca razı oldum bana öğretilen bu yanlışlara. İnsan kendi bulurmuş doğru yolu. Ben bulamazdım. Bulamadım.
Devam et.
Normal bir insan olmaya zorladılar. Bana boş yere vakit kaybettirdiler. Olmayınca da anormal dediler.
İtiraz ediyorum. Kitaptan kopya çekiyor.
Evet. Gereği düşünüldü. Sanık Ahmet Poyraz Karayel'in aşırı sevgi eksikliği yüzünden travmatik bir çocukluk geçirmesi göz önüne alındığından sanıktan kurşunun çıkarılmasına ve hayati tehlikeyi atlatmasına karar verilmiştir.
Oh be! Oh be! <laughs> Bundan da yırttık. <laughs> Çok sağ olun hakim bey. Çok sağ olun. Söz veriyorum size pişman olmayacaksınız. Söz veriyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.